Ee, İbn Hacer Mekki Hazretleri iki yüz kadar Hazreti Mehdi'nin alametlerini saymakta. Alameti Mehdi'yi kitabında iki yüz kadar alametleri bildirilmektedir. Bunların hiçbirisi yok. Bunların hiçbirisi yok. Bunların hiçbirisi yok.
Hadislerde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerinin adeta tesbih taneleri gibi arka arkaya meydana geleceğini, bu gelişmenin de Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıktığının habercisi olacağını açık bir şekilde bildirmiştir. Kıyamet alametleri birbirini takiben meydana gelir. Bir dizideki boncukların ard arda kopması gibi. Alametler, ağı koparılıp kaçan balıkların birbirini kovaladığı gibi kovalar. Gerçekten de Hicri bin dört yüzün başlamasıyla birlikte söz konusu alametler bir dizideki boncuklar gibi arka arkaya zuhur etmeye başlamıştır. Fırat'ın suyunun kesilmesi. Hicri bin dört yüzde Fırat'ın suyu ilk defa kesilmiştir. Üzerinde inşa edilen iki yüz on metre yüksekliğindeki Keban Barajı Fırat'ın akışını kesmiş, böylece Peygamberimizin hadisinde işaret edilen alamet gerçekleşmiştir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın İstanbul'a gelişini insanlara haber veren büyük alamet. on beş Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Hadiste verilen bilgilere göre bu, Hazreti Mehdi aleyhisselamın İstanbul'a ayak bastığı günler içerisinde gerçekleşecek bir olaydır. Bu olayla Hazreti Mehdi aleyhisselamın İstanbul'a gelişi, gök gürültüsü gibi şiddetli bir sesle günlerce süren dev ateş, ışık ve duman bulutuyla ve zaman zaman süregelen patlamalarla Allah tarafından insanlara haber verilmiştir. İran-Irak Savaşı, Hicri bin dört yüz, Miladi bin dokuz yüz seksen yılı Ekim ayında İran-Irak arasındaki savaş tam anlamıyla başlamıştı. Afganistan'ın işgali, bin dokuz yüz yetmiş dokuz. Hadiste Afganistan'ın ahir zamanda işgal edileceğine işaret vardır. Gerçekten de Rusların Afganistan'ı işgali olan bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılı Hicri bin dört yüz yılına denk gelmektedir. Halley Kuyruklu Yıldızı. Dünyamızın yakınından ancak yetmiş altı yılda bir geçen Halley Kuyruklu Yıldızı, bin dokuz yüz seksen altı yılında yani Hicri bin dört yüz altıda geçmiştir. Doğu tarafından bir ateşin görünmesi. bin dokuz yüz doksan bir yılında Irak'ın Kuveyt'i işgal etmesi ve Kuveyt'e ait petrol kuyularını ateşe vermesi sonucunda Kuveyt ve Basra Körfezi'ni çok büyük bir ateş sarmıştır. Ramazan ayında ay ve güneş tutulmaları. Hicri bin dört yüz içinde bin dokuz yüz seksen bir ve bin dokuz yüz seksen iki yıllarında arka arkaya ve tam Ramazan ayında güneş ve ay tutulmaları gerçekleşmiştir. Kabe baskını ve Kabe'de kan akıtılması. Kabe baskını da Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışının diğer alametlerinin gerçekleştiği dönemin tam başında, yani Hicri bin dört yüz yılının ilk gününde bir Muharrem bin dört yüz yani yirmi bir Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuz tarihinde meydana gelmiştir. Tozlu dumanlı bir fitne, iki bin bir.
Bağdat'ın alevlerle yok edilmesi iki bin üç. Bir ordunun çölde kaybolması. Amerika'nın iki bin üç yılında Irak'ı işgal etmesinin ardından Irak ordusunun Cumhuriyet muhafızları olarak bilinen altmış bin kişilik bölümü ve fedailer olarak bilinen yaklaşık on beş bin kişilik askeri kaybolmuştur. Irak'ın üçe bölünmesi iki bin üç. İki uçlu Lulin kuyruklu yıldızının çıkışı. Hazreti Mehdi aleyhisselamın çok belirleyici çıkış alametlerinden biri olan ve İmam-ı Rabbani tarafından bildirilen önemli bir alamet de boynuzu andıran iki uçlu bir yıldızın çıkmasıdır. Bu kuyruklu yıldız yirmi dört Şubat iki bin dokuz yılında dünyaya en yakın noktadan geçen Lulin kuyruklu yıldızıdır. Bir daha binlerce yıl sonra geçeceği düşünülen bu kuyruklu yıldız, hadisteki tariflere tam olarak uymaktadır. Depremlerin artması. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerde belirttiği gibi, dünya tarihinde ilk defa bin dokuz yüz seksenlerden sonra depremlerin sayısında böylesine bir artış olmuştur. Dünyayı gittikçe saran göktaşları. Milyonlarca göktaşı, dünya tarihinde ilk kez bin dokuz yüz seksen yılından sonra atmosferde bu şekilde yoğunlaşmaya başlamıştır. Tüm bu alametlerin Hicri on dördüncü yüzyıl başından itibaren ard arda ortaya çıkmaları, içinde bulunduğumuz dönemin Hazreti Mehdi aleyhisselamın yeryüzünde bulunuş yılları olduğunu çok net bir şekilde ortaya koymaktadır.